Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görüyorsunuz sıradaki maçımız Manchester United'la Rams Park'ta oynayacağız. Çok kritik, çok önemli bir maç. Artık Şampiyonlar Ligi maçlarının bitmesine son iki maç kaldı. Bu maçı yüzde yüz hatta yüzde bir milyon kazanmamız gerekiyor. Zaten tabloda da görüyorsunuz. Kazandığımız takdirde puanımız dört olacak. Kopenhag'ın yenilmesi ve bizim kazandığımız bir maçın olması dileğiyle United maçındayız. Rams Park'ta Galatasaray Manchester United maçı başlıyor. Çok çok önemli olan bu maçta dileğimiz Galatasaray'ın mutlaka galip gelmesi. Sacha Boey lazım. Antony mükemmel bir çalım attı. Rasmus Højlund. Højlund, Kaan Ayhan. Sert bir hareket hoca. Kart nerede? Fernandez görüntüde çok tehlikeli bir isim. Bugün inşallah ona şans vermeyiz. Kaan Ayhan. Sacha Boey. Sacha Boey çok süratli, önü bomboş. Rafael Varane ceza sahasında. Sacha Boey girdi içeri arka direğe doğru. Zaha'nın çaprazına gitti ama Oliveira orada. Şimdi Lucas Torreira vuruyor savunma. Mertens kale boş vuramadı. Vuramadı. Wan-Bissaka. Antony yine şık kıvrak hareketler. Antony ortası Højlund. Højlund pası Fernandes. Adama bir kere top geldi. Onda gol yaptı. Sacha Boey şimdi aldı. Sacha Boey ceza sahası. Sacha Boey, Zaha vurdu dışarıya. Zaha topu dışarıya gönderiyor. Luke Shaw ilk yarıda son anlar. Luke Shaw ayağından çok açtı. Mauro Icardi ceza sahası Icardi. Icardi attı. Sustu. Sessizliğini bozdu Icardi. İşte bir kez daha izliyoruz. Luke Shaw'dan çok büyük hata. Mauro Icardi affetmiyor, mükemmel vurdu köşeye. Bir kez daha ekranlarda bu mükemmel gol. Onana hiçbir şey yapamıyor. İlk yarının son anlarında mükemmel bir gol oldu bu. Mason Mount, Fernandes. Bruno Fernandes en az bir dakika dedi maçın dördüncü hakemi. Antony, Højlund. Çıkartalım bu hata. Fernandes ve ilk yarı bitiyor.
Kaptırdı United topu. Lucas Torreira. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha vurdu dışarıya. Icardi oyundan alınıyor. Bayağı bir yorulmuştu arkadaşlar. Mecburdum oyundan almaya. Cedric Bakambu oyunda. Galatasaray'da yetmiş birinci dakikada. Casemiro da Rafael Varane'ın yerine oyunda. Manchester United'da. Carlos Casemiro yerden Eriksen direkten döndü. Haydi bu kırılma anı olsun. Christian Eriksen gol diye ayağa kalktı United'lı taraftarlar. Gerçekten çok tehlikeli bir pozisyondu bu. Martinez. Martinez pası Christian Eriksen yerden Rasmus Højlund, Davinson. Ama abicim bak. Adamın önünden yürüme. Küfür edince etli oluyor sonra. Nasıl etmeyeceğim bunu? Adamın önünden yürüyor ya. Alın la gari. Şu bölümü inşallah sağ salim atabilirim. İnşallah. Sağ salim inşallah paylaşabilirim şunu. Allah'ım ya Rabbim, son dakikada gol yiyoruz ya. Gol atacağımız yere gol yiyoruz ya. Hayret bir şey ya. Ha, offside değil mi? Allah belanızı versin sizin. Bitti ya, her şey bitti. Elendik. Ligdeki görüntümüz bu şekilde. Zaten ligde de bitiyiz. Avrupa'dan da elendik. Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım. Sonuncuyuz, elenmişiz. Kazansak dört puan. Yani kazansak bile elenmişiz gibi olmuş. Yazık. Yok ya. Başakşehir maçındayız. Rams Park sokakları. Galatasaray Başakşehir maçındayız. Ve maça Galatasaray başlıyor. Victor Nelsson. Sacha Boey. Şimdi Kerem. Kerem verdi pasını. Sacha Boey arka direğe doğru. Barış Alper. Barış Alper. Mükemmel gol. Keşke bu çocuğu oynatsaymışım ya.
Müthiş bir gol attı Barış Alper. Sacha Boey'den de gerçekten adrese teslim bir orta. İşte Barış. Müthiş vurdu kafasıyla. Uzak noktaya gönderdi topu. Ve top ağlarda. Lucas Torreira. Mükemmel bir müdahale daha. Lucas Torreira, Mateus Tete. Kerem Aktürkoğlu yerden. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay neredeydiniz abicim bugüne kadar? Nerede? Neredeydiniz? Müthiş bir gol daha izledik. İşte Kerem Aktürkoğlu, adaşı Kerem Demirbay sol ayağıyla mükemmel vuruyor topa. Köşeye çok sert. Galatasaray farkı ikiye yükseltiyor. Okan Hoca görüntüde. Tabii düşmek istemiyorum artık. Piatek vurdu bu arada. Muslera başarılı. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız da videolarıma like atabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz bu şekilde. Fernando Muslera. Bakambu Tete'ye doğru. Tete'ye doğru mükemmel bir pas attı. Mateus Tete. Tete ceza sahasında. Tete attı çalımını. Gol pozisyonu dışarıya. Çok kötü vurdu Tete. Tete'den çok kötü bir vuruş. Ya bir de şu maça bakın. Ben şu an çok rahat oynuyorum. Bakın şut pozisyonu bile veriyorlar. Kerem Demirbay. Bomboş şut atıyorum yani. Başakşehir bizden kötü. Mükemmel bir gol attı. İşte Kerem Demirbay. yirmi üç metreden vurdu. Müthiş bir gol. yüz on beş kilometre hızla vurmuş. Tam köşeye harika bir gol. Sol ayağı raket gibi Kerem Demirbay'ın. Tribünleri coşturuyor Kerem. Kaleci Deniz çok kızdı savunmasına. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda görüşürüz. yüzde yüzlük gol pozisyonunu kurtardı. Bakambu. Şimdi Kerem Demirbay. Barış Alper. Barış attı çalımını. Şutunu çekti Barış. Mükemmel bir gol. Barış Alper. Harika bir gol. İşte Barış Alper yakın mesafe. Mükemmel vuruyor. Kaleci hiçbir şey yapamıyor. Müthiş bir gol. Victor Nelsson, Kazımcan, Kerem Demirbay, Cedric Bakambu, Bakambu attı çalımını. Cedric Bakambu, Kerem Aktürkoğlu beş sıfır oldu. Atabildiğimiz kadar atalım. Bizim averaja ihtiyacımız var. Atabildiğimiz kadar atalım.
Gol Kerem Aktürkoğlu. İşte Bakambu kendisi de vurabilirdi ama Kerem Aktürkoğlu'na bıraktı. Ayak içiyle mükemmel bırakıyor köşeye. Kerem Aktürkoğlu işte gol. Köşeye müthiş bir gol. Barış'ın pası şimdi Halil Dervişoğlu. Halil gidiyor. Halil Dervişoğlu. Halil önünü boşalttı. Halil vurdu. Top direkten döndü. Top direkten dönüyor. Kazımcan indirdi. Barış Alper. Galatasaray altıncı golü arıyor. Dakika doksan. En az bir dakika işaret edildi. Başakşehir geliyor şimdi. Deniz Türüç. Kazımcan Karataş ve maç bitiyor. beş sıfır kazanıyor Galatasaray. Evet arkadaşlar, ligdeki puan durumumuz bu şekilde. Adana Demirspor ve Sivasspor bana çok yakın. Beşiktaş galiba puan kaybetmiş. Ee, ona nasıl bakıyoruz bir saniye. Beşiktaş nerede? Beşiktaş Trabzonspor'a yenilmiş. iki sıfır. Fenerbahçe üç sıfır kazanmış. Fenerbahçe'ye dur demek lazım. kırk sekiz puanla çok büyük bir farkla önde gidiyorlar. Ee, averajımız yirmi dört gol yemişiz. kırk beş gol atmışız. Attığımız gol mükemmel. Averajımız yirmi bir. Bizim bunu biraz daha düzeltmemiz gerekiyor. Sıradaki maçımız Rizespor. Bu maç son maç arkadaşlar. Ee, bu maçı da kazanıp Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini diliyoruz. Kanalıma abone olup videolarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Rizespor maçındayız. Çaykur Dide stadındayız. Galatasaray maça başlıyor. Yoğun bir yağış altında oynanıyor maç. Zemin çok ağır ve yer yer bozukluklar mevcut. Sakatlıksız bir maç diliyoruz iki takıma da. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem Demirbay mükemmel bir çalım. Şutları var. Kerem vurdu, mükemmel gol. Kerem Kerem Demirbay. İşte Kerem Demirbay'ın golü, mükemmel gol. yirmi metrelik bir mesafeden çok sert vurdu Kerem Demirbay. Böyle avlıyor kaleciyi. İşte Ultra Aslan. Hepsi ayakta Rize'de. Bir kez daha başladı Rizespor maça. Zaha. Zaha'nın önü boş. O da şut mu çekecek? Zaha vurdu ve gol. Wilfried Zaha. Kaleci savunmasına çok kızdı. Bu şutları neden attırıyorsunuz der gibi. İşte Wilfried Zaha. Kerem Demirbay ile aynı pozisyon neredeyse. Mükemmel vuruyor. Çok sert.
Galatasaray taraftarı Zaha'ya tezahüratlarıyla destek oluyor. Zaha çok mutlu. Okan Buruk çok mutlu. İşte yoğun yağış. Ekranlarda Rize'de. Tribünler tıklım tıklım dolu. Kerem aktürkoğlu korneri kullandı. Ön direk. Icardi orada. Vuramadı. Wilfried Zaha. Pasını aktardı. Şimdi Sacha Boey. Sacha Boey. Icardi. yirmi birinci dakika üç sıfır oldu. Icardi. Duyamıyorum Icardi. Duyamıyorum. Rize Spor'da büyük bir üzüntü var. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Sacha Boey Icardi'ye aldı at de dercesine bir orta. Icardi çok rahat bir kafa. Skor üç sıfır oldu. Averajımız şimdiden yirmi dört oldu. İşte Mauro Icardi sakatlanarak oyundan çıkıyor. Cedric Bakambu Icardi'nin yerine oyunda. Kullan dedi maçın hakemi. Kerem aktürkoğlu ortasını yapıyor. Ceza sahası Zaha vurdu dışarıya. Direği yaladı top. İkinci yarıya başlıyor Çaykur Rizespor. İkinci yarıda güneş açtı arkadaşlar. Yağışlı hava bir anda gitti. Güneşli bir hava var ama zemin hala ağır. Şimdi pas hatası geldi. Wilfried Zaha. Zaha kanatta Hakim Ziyech. Hakim Ziyech Sacha Boey'e doğru ara pas attı. Sacha Boey topu alamadı, almaya çalışıyor. Emirhan. Emirhan Hoyer'e gönderdi topu. Hoyer. Benhur. Benhur. Davinson Sanchez alamadı. Jonjo Shelvey. Shelvey. Sacha Boey de geçti. Jonjo Shelvey. Sacha Boey. Sacha Boey. Taç kazanıyor Çaykur Rizespor. Şimdi Hoyer. Emirhan. Yerden pası. Benhur. Benhur mükemmel bir çalım. Minçe vurdu, Muslera ikinci hamlede aldı. Şimdi korneri kullandı Galatasaray. Paslaşarak kullandılar. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Taha Şahin. Penaltı. Penaltı dedi maçın hakemi. Elle oynadı diyor Taha için. Bakacağız şimdi.
Bakacağız sonuca.
İşte Zaha'nın şutu. Bana el yok gibi geldi ama bilmiyorum. Bana el yok gibi geldi. Zaha topun başında. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha geliyor. Wilfried Zaha kaçırdı Zaha. Yapma ya. Gidiyor. Wilfried Zaha Kerem aktürkoğlu ile oynadı. Kerem. Kerem aktürkoğlu şut pozisyonu vuramadı Kerem.
Şimdi Minşev. Jonjo Shelvey. Zekiri. Zekiri. Stauer pasını aktardı. Gol pozisyonu ve gol. Çaykur Rizespor golü buluyor. Muslera savunmasına kızdı. Torreira'ya çok kızıyor orada Muslera. seksen altıda Rizespor'un golü geldi Benhur'la. İşte Zekiri Benhur'u böyle gördü. Benhur yerden köşeye şık bırakıyor. Muslera uzanıyor ama maalesef kurtaramıyor bu topu. Hakim Ziyech. Yok ya yok. Atamıyor abi adam. Maç bitiyor. üç puan alıyoruz. Kopenhag'la arkadaşlar formalite maçına çıkıyoruz. Yani son maçımız formalite maçı. Hiçbir iddiamız yok ama bu maçı kazanmak istiyorum. Çünkü kazandığım zaman üç buçuk milyon euroya yakın para geliyor. Kazanmak istiyorum. Bakalım bu maçta ne olacak. Bir Süper Lig'deki durumumuza bakalım. Üçüncü sıradayız. Beşiktaş yine puan kaybetmiş. bir puan almış. Fenerbahçe de berabere kalmış. Bakalım kimlere puan kaybetmişler. Fenerbahçe Beşiktaş'la oynamış. bir bir berabere kalmışlar. Güzel oldu bu. Adana Demirspor da puan kaybediyor. Sivas'ta yenilmiş. Bizim için her şey şu an güzel gidiyor. Averajımız yirmi üç. Attığımız gol kırk sekiz. Yediğimiz gol yirmi beş. Yavaş yavaş toparlıyoruz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Şu Şampiyonlar Ligi'nden elenmemiz tabii kötü oldu. Hiç yoktan U E F A'ya gitseydik ol- olacaktı. Nasip. Bakacağız önümüzdeki maçlarda, önümüzdeki bölümlerde neler olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.